Çocuk öfkelendiğinde ne mi yapmalıyız? Bakalım.
No, not right now. Your body needs to calm down.
Çoğumuz böyle bir darbe yemişizdir, değil mi? Yani bize çok tanıdık gelen bir sahne. Çocuk bir şekilde sinirlenmiştir, bize bir şekilde vurmuştur. Tekme olabilir, yumruk olabilir. Çocuklar böyle şeylere dikkat etmeyebilir. Özellikle bu yaştaki çocuklar. Veya bu şekilde kucağınızdayken kafasıyla çenenize vurduğu olmuş olabilir. Peki bu noktadan sonra ne yapmamız gerekiyordu? Annenin yaptığı tek şey var. Sakince durmak. Çünkü o noktadan sonra en zor olan şey sakince durmak zaten. Böyle bir darbe yediğinizde, canınız yandığında bu kolay bir şey değil tabii ki. İşte annelik ve babalık buralarda devreye giriyor. Ama hocam işte böyle bir darbe yiyince insan duramaz ki, sinirlenir. Zaten ebeveyn olmak normal insan olmaktan bu anlamda farklı. Ebeveyn biraz fedakar, biraz kendi kontrol etmesi gereken, çocuğu duygularını kontrol edemediğinde kendi duygularını kontrol etmeye çalışan kişidir aslında. Böyle durumlarda cevap vermeniz, tepki göstermeniz gerekmez. Sadece sakince kalabilirsiniz.
Are you ready to try again? No. Okay.
Anne sadece çocuğa daha önce yapamadığı bir şeyi tekrardan denemek ister misin sorusunu soruyor. Onun dışında ağlama, hadi sus, bak burada ne varmış tarzında dikkat dağıtarak vesaire bir şey yapmıyor. Çocuğun kendi duygularını kendi başına yönetmesine fırsat tanıyor. Bunu yapabildiğimiz müddetçe sağlıklı bir ebeveyn olacağız arkadaşlar.
Okay, take a deep breath.
Çocuk biraz sakinleşmeye başlayınca anne derin nefes alabilirsin. Onunla beraber derin nefes almaya başlıyor anne ve çocuğun bunu yönetmesini biraz daha kolaylaştırıyor. Müdahale etmiyor, koruyuculuk yapmıyor, dikkatini dağıtmıyor. Ebeveynliğin %50'si bir şey yapmaksa %50'si hiçbir şey yapmamaktır bazen. Umarım bu video hepimize bir ders niteliği taşır.